Anne. Ay bayağı becerikli bu kız ha.
Öyle. Öyle de kimin nesi kimin fesi bilmiyoruz. Hırlı mı hırsız mı? Bir tek elimizde ismi var. O da doğru mu? Allah bilir.
Aman anne ya, görmüyor musun? Gariban bir kız. Kimseye zararı olmaz onun.
Ya nereden belli? Ya köyden geldim diyor. Ne zaman döneceksin diyorum. Dönemem diyor. Yani niye dönemiyor? Aklım ona takıldı.
E söyledi ya işte, birisini aramaya gelmiş.
Ay dün senin aklına uyduk getirdik de sonradan aklım başıma geldi ya. Ya bu kızın başında bir şey varsa, ya bir suç işlediyse. Ay Allah korusun. Ya hırsızsa, ya katilse?
Ay öf anne ya. Ay anne kızın yüzünü görmüyor musun? Bunları yapacak birine benziyor mu? Ay yazık. Gariban, kendi halinde bir kız, az var dili yok annem ya.
Ay Allah aşkına o hiç belli olmaz. Ay Kuzey'e de hizmetçi dedik. Ne diyeceğiz sonra? Ay Allah'ım hayırlara getir ya Rabbim, yaptık bir iş.
Ay ne yapsaydık anne ha? Ne yapsaydık? Zaten kızın kimi kimsesi yok. E ben de arabayla çarptım. Ağrı sızısı var. Ortada mı bıraksaydık? Anne zaten kötü biri olsaydı beni şikayet ederdi.
Deniz! Deniz! Ay kız duymuyor. Bunun kulakları da mı sağır ne? Deniz! Hu kızım! Deniz!
Deniz!
Allah Allah.
Kızım senin adın Deniz değil mi?
Hı hı. Deniz. Ne oldu ki?
Gel bakayım buraya. Gel kızım gel. Gel. Şuraya otur. Hem biraz da dinlenmiş olursun. İki de laf ederiz. Gel kızım gel.
Gel. Sen köyünden çıkıp niye geldin bu koca şehre?
Dün birini aramaya geldim dedin. Kim o? Neyin oluyor senin?
Neyi anlatacaksın?
Kuzey verdi o kartı bana dedim. Hırsızlık yok dedim. Zaten İstanbul'a onun yanına gidiyordum dedim ama anlamadı polis abiler beni.
Bana mı geliyordun?
Evet, sana geliyordum. Otogarda paramı çalmasalardı asla kullanmazdım senin kartını.
Bir dakika, bir dakika. Sen biraz önce benim yanıma geldiğini mi söyledin?
Evet. Daha neler oldu neler. Hadi hepsini anlatırım yolda.
Yolda değil. Anlat burada, nereye gidiyorsun?
Sen nereye gidersen oraya.
Anlamadım.
Annem sen gittikten sonra eve kapadı beni. Alper'le evlenmeye zorladı. Ben de kaçtım sana geldim.
Bana geldi.
Şey, ben birini bulmaya gelmiştim. Ona diyeceklerim vardı da.
E, sevdiğin biri mi yoksa yavuklun falan mı?
Yok, yok öyle değil.
Köyün neresi senin? Evin nerede?
Bursa tarafında.
Bursa.
E, peki dönemem dedin ya sen niye dönemiyorsun?
Şeyden, benim çalışıp para kazanmam gerekiyor. Kardeşim var, okuyacak.
Annem, babam, başka kimse yok mu?
Anne?
Neredesin kız sen kaç saattir? Neredesin? Hava karardı. Hani odun getirecektin? Ev buz kesti. Ya biz burada acımızdan öldük. Sen nerede sürtüyorsun?
Anne geldim işte. Anne, babaannemin yüzüğü değil mi o?
Yapma dedim abla. Satacağım diyor. Dinlemiyor beni.
Sus be.
Anne nenemin emaneti o bana. Yapma ne olur beni öldür ama onu satma.
Yahu emaneti falan bırak artık, satacak bir şey kalmadı. Açız aç.
Anne nenem verdi onu bana. Sıkı sıkı tembih etti. Bu yüzük seni, anneni babanı korur dedi. Söz verdim ona anne yapma ne olur.
Yapmayayım öyle mi? Ha? Öyle mi? Yapmayayım. Hadi bakalım. Yürü, yürü, yürü mutfağa yürü. Yürü, yürü, gir. Ha? Ne görüyorsun ha? Ne görüyorsun söyle bana. Ben sana söyleyeyim mi ne gördüğünü? Ağza atılacak doğru düzgün bir lokma bir şey yok. Baban hapiste. Elde yok, avuçta yok. Bu kız sabahtan beri bunu kemirip duruyor. Ya bırak beni bırak. Tamam benim açlığımı boş ver. Bu kız aç. Ne yapalım ha? Ne yiyelim?
Yok. Sadece kardeşim var benim. Bir de nenem vardı ama o da geçen sene...
Tamam, tamam ağlama. Anne, sen de artık gitme kızın üstüne. Hadi bir gir yıkan şöyle. Ben de üstüne başına bir şeyler getireyim. Kuzey'e gelmeden.
Kuzey mi?
Kuzey ya. Benim oğlum. Gel. Ben sana havlu vereyim.
Anne! Kim var orada? Kim var içeride? Ses versene.
Ku- Kuzey mi? Onun sesi miydi yoksa?
Ha yok canım. Koskoca İstanbul'da bir Kuzey o mu?
Aa. Allah Allah.
Ne oldu anne?
Deniz'in değil miydi bu?
Aa, sahi kaza yaptığımız omuzundaydı.
Kuzey ne olur gitme Kuzey!
Aa, Kuzey değil mi o? Ay vallahi o.
Kuzey! Dikkat et!
E buraya nasıl geldi? Hastanede var mıydı bu?
Ay vallahi ne bileyim anne. Aklım yerinde değildi benim. Ama... Ama sanki yoktu. Ay anne gidiyor kız.
E iyi işte bırak gitsin kızım, koynumuzu alacak halimiz yok ya. İyi demek ki.
Anne sen de bir hoşsun ha. Doktor ne dedi? Ya bir şey olursa?
Ay Allah korusun ya.
Ay, eve gelirken de yoktu.
Allah Allah.
Ay belki biz çantaya sıkıştırmışızdır. Allah'tan Kuzey'e görmedi. Ver şunu kıza vereyim ben.
Kuzey ya. Benim oğlum.
Aynı Kuzey olabilir mi?
Deniz gireyim mi?
Şey, ben burada buldum bunu da telefon kapanınca açarım diye özür dilerim.
Tamam kızım, bir şey demedik ki.
Vallahi kötü niyetten yapmadım. Çalmak için yapmadım, yemin ederim.
Bembeyaz oldu kız anne. Tamam canım, biz sen çaldın demedik. Tak telefonunu, açılır şimdi.
Yok hani izin almadan şey yaptım ya. Kusura bakmayın.
Ay tamam kızım tamam. Ay ne oldu? Ağrın falan mı var?
Anne doktor kaburgası şey oldu demişti ya. Ay dinlen Denizciğim sen biraz. Bizde de akıl yok ha, kıza iş yaptırdık.
Yok geçer, siz merak etmeyin, korkmayın. Hem ben kendi isteğimle yaptım zaten.
Hah, bu senin mi?
Evet benim şalım. Kazada kaybettim sanmıştım. Nerede buldunuz?
Aa, senin miydi? Aşağıda düşürmüşsün.
Anne Kuzey arıyor. Alo? Alo canım. Ha, Süha Bey'le geleceksin müvekkilin.
Ne diyor?
Ay hazırlık yapmadık ki ablam. Neden daha önce söylemedin? Tamam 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 hallederiz biz, kurarız sofrayı. Hadi görüşürüz.
Ay ne diyor söylesene.
Kuzey Süha Bey'le gelecekmiş anne. Hazırlık da yok.
Ay Allah'ım ya. Ya bu şimdi mi söylenir acaba ha? Bu Kuzey'de de hiç akıl yok. Evde de ağzı atacak hiçbir şey yok.
Aksi gibi şoför de izinli. Ben şöyle arabayla bir gidip alışveriş yapsam mı ha?
Aman Allah'ını seversen. Lütfen bir daha o arabaya binme sakın.
Evde olanlarla yaparız bir şeyler. Hallederiz, korkmayın.
Öyle mi diyorsun? E hadi bakalım.
Hadi yapalım.
Peki madem ben şu telefonu şarja takayım geliyorum.